Herkese merhaba. Ardmax ile nasıl keylogger yapıldığını gösterdikten sonra en büyük sorun tabii ki de bu keylogger'ı antivirüslerden kaçırmaktı. Bu iş için Crypter ismi verilen yazılımlar kullanıyoruz. Bizim zararlı yazılımımızı şifreleyen ve bu sayede yazılımımızı fully undetectable, yani tamamıyla tespit edilemez bir hale getiren yazılımlar. Yabancı hack forumlarında Boson Crypter isimli güzel bir crypter buldum. Bu videoda bunu paylaşacağım sizlerle. Burada ise Ardmax Keylogger'dan çıkardığım bir tane keylogger var. Şimdi öncelikle bu keylogger'ı bir virüs taramasından geçirelim ve görelim ne kadar tespit edilebilir olduğunu. Metascan isimli web sitesi bize online olarak bir antivirüs, pardon, daha doğrusu virüs taraması hizmeti sunuyor. Buradan yüklediğimiz dosyayı çeşitli sık kullanılan virüs programlarından taratabiliyoruz. Buradan dosyamızı seçelim ve biraz bekleyelim. Gördüğünüz gibi 44 tane antivirüsün 23'ü bizim dosyamızda bir tehdit buldu. Bakalım, buradan görebiliyoruz hepsini teker teker sonuçlarıyla birlikte. ESET, Kaspersky, daha sonra AVG, Microsoft var. Gördüğünüz gibi sık kullanılan, kullanıcıların tercih ettikleri çoğu güçlü antivirüs yazılımları bizim keylogger'ımızı tespit etmeyi başarmış. Bu tabii ki sıkıntılı bir durum. 44'te 23 bayağı sıkıntı teşkil ediyor. Şimdi biz Crypter'ımızı kullanarak bu antivirüslerin kaçından sakınabileceğimizi göreceğiz. Şuradan geri geleyim ve Crypter'ı kullanmaya başlayalım. Zaten programın çok basit arayüzü var. Buradan işte butona tıklayıp yazılımı seçiyoruz. Daha sonra encrypt diyoruz. Şifreliyor kendisi. Bir tek sadece bize nereye kaydedeceğimizi soruyor. Buradan alalım. Encrypt butona basalım. Ve işte bir tane isim girelim. Keylogger yazalım. Sonra tabi exe yazmamız lazım. Bunun formatı şey, hani kendimiz yazıyoruz buraya. Kaydet diyelim.
Ve başarıyla tamamlandı crypt etme işlemimiz. Burada gördüğünüz gibi enkripte edilmiş yazılımımız burada. Şimdi aynı işlemi bir kez daha yapacağız. Bu sefer Crypter'dan geçirdiğimiz şifrelenmiş yazılımı deneyeceğiz. Yine upload ediyor aynı şekilde. Evet, gördüğünüz gibi 44 tane antivirüsün hiçbiri bir tehdit bulamadı. Şu anda tamamen temiz olarak gözüküyor bizim zararlı yazılımımız. Gördüğünüz gibi az önce virüs uyarısı, tehdit uyarısı veren antivirüslerin hiçbiri şu anda ötmedi. Burada gözle görülebilecek ve birinin dikkatini çekebilecek tek değişim dosya boyutunun 2 MB'dan 4 MB'a çıkmasıydı. Bunun dışında şifreleme işlemi tamamen başarılı bir şekilde gerçekleştirildi gördüğünüz gibi. İstediğiniz şekilde deneyebilirsiniz farklı virüs programlarıyla da. Gerçi burada 44 tanesi var. Güzel bir test uyguladığımızı zannediyorum. Umarım işinize yarayacak bir eğitim olmuştur bu da. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada Crypter'ı videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Görüşürüz.